Men câe bil haseneti felehu hayrun minha. Kim bir iyilik işlemişse, kim bir iyilikle gelmişse, kim bir iyilik getirmişse felehu hayrun minha, ona o işlediği iyilikten çok daha hayırlı mükafat vardır. Allahu Ekber. İyiliğin kat sayısı farklı. Bir iyiliğe bazen 10 sevap verecek Allah, 10 karşılık verecek, 10'la çarpı verecek onu. Bazen 70'le, bazen 100'le, bazen 700'le, bazen 1000'le, bazen 10.000'le, bazen de ez'afen mudaafeh diyor Kur'an. Kat kat sizin hesap edemeyeceğiniz bir biçimde o iyiliğin çarpımını Allah verecek yarın, mükafatını Allah verecek yarın. Ama وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ, kim bir kötülükle gelmişse, kim bir kötülük işlemişse, bir günah işlemişse, فَلَا يُجْزَى الَّذ۪ينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ اِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kötülük işleyenler de ancak işledikleri kötülüğün bir misliyle ceza görecekler. Günahın kat sayısı bire birdir. Bir günaha bir ceza, ama iyiliklerin kat sayısı en azı 1'e 10'dur. En fazlası da ez'afen mudaafe. O iyiliği işlerken taşıdığınız niyetin güzelliğine göre, hareketlerinizin güzelliğine göre Allah onu çok büyük kat sayılarıyla çarpı verecekmiş. Allah hep bize rahmet ediyor. Hep bizim iyiliğimize hükmediyor Rabbimiz. Elhamdülillah.